Sevgili seyirciler, Kars'ta 120 yıllık mezarlık korunmayı bekliyor.
Kars Fevzi Çakmak Mahallesi Eski Erzurum Caddesi üzerinde bulunan Türk ve Ermeni mezarlığı bakımsızlık nedeniyle yok olmuş durumda. 1890'lı yıllarda kurulduğu iddia edilen mezarlıkta binlerce mezar taşı bulunmakta. İddiaya göre bazı mezarların Ermeni, bazılarının ise Türk mezarlığı olduğu çevre sakinlerinden öğrenildi.
Ben hele hiç yokumuşum. Ben buralı değil, ben taze buraya geldim. De eskide varmış. He, eskide beri var, şimdi daha buraya şey etmiyorlar, koymadılar. Koymadılar ne, şimdi doğumun orada mezarlık var, oraya götürüyor. Hükümet söktü, belediye söktü. Diyorum ki hep söktüler bak oraları. Neyse bunları koymadılar. Daha bunları neyse sökmediler. Daha neden oldu şey ettiler bilmedim.
Dönemin eski belediye başkanı Naif Ali Beyoğlu tarafından mezarlığın Kars'ta bulunan diğer mezarlıklarla birlikte çevre ihate duvarları yeniden yaptırılmıştı ve o dönem Kars'ta bugün mezarlıklarla birlikte bu mezarlıklar da ağaçlandırılmıştı. Ancak bugün geldiğimiz noktada duyarsız vatandaşların hayvan otlatmaları nedeniyle hem ağaçlar hem de duvarlar büyük tahribata uğramış durumda. Mezarlıkta en çok dikkat çeken ise bazı mezar taşlarında yazan yazı ve ölüm tarihleri oldu. Bazı mezar taşlarında ölüm tarihlerinin 30 yaş altı olduğu görüldü. Genellikle genç neslin fazla olduğu mezarlık mezar taşına yazılan bir yazı dikkatleri çekmekte. 1926 tarihinde doğan ve 1956 tarihinde ölen merhum Mehmet Erdal isimli merhumun mezar taşına yazan Hüvel Baki yazısı şöyle. Ey efendi, nazar eyle, bu mezarın taşına akıllıyken gafil olma, aklına al başına, salınıp gezer idim, neler geldi başıma, akıbet toprak olup taş dikildi başıma. Yazısı dikkat çekmekte. Ancak asırlık mezarlıkta dikkat çeken bir başka detay ise mezar taşlarının hiçbir şekilde kıbleye bakmadığı görülmekte. Mezarlıkta ayrıca utandıran bir manzara yaşanmakta. Çevrede oturan bazı duyarsız kişiler mezarlıkların içerisini hayvan otlatma alanı olarak kullanmakta. Kimi atını otlatıyor, kimi ise küçük ve büyük baş hayvanını otlatıyor. Ölülerimize saygı bu olsa gerek diyor ve bu durumun sorumlularını göreve davet ediyoruz.